Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir kahvaltı tarifi paylaşacağım. Güzel, böyle pratik, hemen beş dakikada hazırlayabileceğiniz, hem de evinizdeki malzemelerle kolaylıkla bebeğinize yapıp yedirebileceğiniz bir kahvaltı tarifi. Pekmez eklemeden altı ay ve üzeri bebeklerinize, pekmez ekledikten sonra da sekiz ay ve üzeri bebeklerinize bu mamayı yedirebileceksiniz. Malzemelerimiz burada. Bir tatlı kaşığı labne peyniri var. Ev yapımı labne peyniri. Ee, yarım yumurta sarısı var. iki buçuk adet de benim kendi evde yapmış olduğum bebe bisküvisi var. Bir de e, rendelemiş olduğum armut var. Meyveli bir kahvaltı olacak bu. Eğer açmak gerekirse su kullanacağım kıvamını. Fakat siz anne sütü veya formül mama ile de bu mamayı açabilirsiniz. Labne peyniri, peynir altı suyu ve lor peyniri yapımı videomda e, ev yapımı labne peyniri nasıl yaptığımı gösteriyorum. Ayrıca bebe bisküvisi tarifi videomda kanalımda mevcut. Hepsini evinizde kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Armudun üzerine labne peynirini ve yumurta sarısını alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. E, homojen bir kıvam haline geliyor. İyice özleşene kadar karıştırdıktan sonra bebe bisküvilerini de ekliyorum. Bebe bisküvileri tabii ki birazcık sert. Ee, onu yumuşatmak için iyice karıştırıyorum ve burada birazcık da e, içme suyu ekleyeceğim. Bebeğinize verdiğiniz herhangi bir suyu kullanabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi anne sütü veya formül mama da kullanabilirsiniz. E, bu mamayı, bu mamanın kıvamını açmak için. Güzelce gördüğünüz gibi suyu da ekledim. Karıştırıyorum ve bebe bisküvilerin iyice yumuşadığından emin olmaya çalışıyorum. Ben bu tarifi yaparken pekmez de ekledim. Videonun başında söylediğim gibi sekiz ay ve üstü bebekleriniz için pekmez ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Gerçekten çok lezzetli, e, pratik ve sağlıklı, tok tutucu bir tariftir. İçerisinde meyve var, içerisinde peynir, yumurta ve bir bebeğin e, kahvaltıda tüm alabileceği e, vitaminler, tüm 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 e, elementler bu mamada mevcut. E, mutlaka yapmanızı ve denemenizi öneririm. Aynı zamanda tok tutucu da bir tariftir. Ee, içerisindeki bebe bisküvisi, yumurta sarısı, meyve, e, tüm bu e, besinler bebeğinizin tok tutulmasını da sağlar aynı zamanda. Kıvamı da çok güzel oldu. Hiç daha fazla su eklemedim. Bu kıvamda yediriyoruz. Sizler de bu kıvamda yedirebilirsiniz. Veya daha da açmak isterseniz kıvamını daha da açabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Size ve bebeğinize hitap eden videolar, tarifler bulacağınıza eminim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.